Ben Jason. Ben baltamla birlikte sizi öldüreceğim. Bu kan kanlı bir balta.
Vur vur maskesini düşürelim.
Hayır, kanım akıyor, kanım akıyor. Hayır.
Maskesi düştü.
Allah, maskemi düşüremezsiniz. Gelin buraya. Siz asla Jason'dan kaçamazsınız. Ama size bir sorum. 5 günde 5 anahtar, 3 tane kilit bulamazsanız ölürsünüz. Ama beni asla öldüremeyeceksiniz. Çünkü beni sadece
Seni öldüreceğiz biz.
altın silah öldürür. Altın silah bulmanız imkansızdır. Asla beni öldüremeyeceksiniz. Altın silah olmadan ben asla ölmem.
Senin maskeni düşürüp öldüreceğim.
Maskem yüzümden korkarsınız. Asla kaçamazsınız. Gel buraya.
Silah buldum.
Altın silah bulmuşlar. Hayır. Ama maskemi açamazsınız. Maske açılmadan.
Hayır, bu da ne? Ya silah.
Beyaz aydınlık. Beyaz aydınlık. Beyaz aydınlık. Beni asla bulamazsınız.
Maskeni çıkarttı.